Bu kadar iyi bir atı nasıl böyle verirsiniz?
Derler ki çok sevdiğin bir şeyden vazgeçmesini bildiğin zaman her muradın gerçek olurmuş.
Bugünden sonra her sorumluluğun, her üzüntün benim.
Hadi oğlum, ne oldu sana? Tamam, sakin ol, gevşemeye çalış oğlum.
Nefes alamıyorum.
Mirşah, buraya gel çabuk.
Khaani hakkında bir şey öğrendin mi?
Hayır ama kalbim bir şeyler söylüyor baba. Kötü bir şeyler oluyor.
Ne tuhaf insanlar. Oğullarının mezarına dönüp bakmadılar bile. Bari bugün onun için ben Fatiha okuyayım.
Her sabah kokun burnuma geliyor Sarim. Sen babanı affet oğlum. Mezarına bile gelemiyorum. Neredeyse bir yıl oldu.
Sen de dua etmeliydin beyim.
Mirhadi'nin kimseden bir şey istemesine gerek yok Mital. Neye ihtiyacım varsa kendim alabilirim.
Eğilmeyen ağaç er geç kırılır.
Sakın Söyleme yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.